Merhaba herkese. Yine ürün açılımlarıma devam ediyorum. Böyle bir tane ürün geldi. 5 metre uzunluğunda lehim teli almıştım. Muhtemelen odur diye tahmin ediyorum. Kalınlığına şeyine göre normal elimdeki olan havya teliyle, lehim teliyle değerlendireceğim. 30 lira mıydı? Çok anımsamıyorum ama fiyat bilgisinin olmadı. Yazarım sonrasında. Şu an fiyat bilgisini anımsayamadım. Şöyle açıyorum. Tamamlamışlar ama. Ha, lehim telini sarmışlar. Sararak göndermişler. Telefon kabına sararak göndermişler. 5 metre kadar öyle olacağını söylemişti satıcı. Şimdi herkes her şeyi yapıyor biliyorsunuz. Ben satıcı nezdinde yanlış konuşmak istemiyorum ama bakalım. Mezuramız da var, metremiz de var. Mezura bu iş için daha uygun olur. Aslında şuradan da şöyle bu işleri basitleştirmek için masamın üstüne 1 metreyi seçebilmem lazım. Ama masam aslında tam 1 metreymiş ya benim masam. Ölçü aletine gerek yok. <laughs> Bu videoda da bir şey daha öğrenmiş olduk. Masam 1 metre uzunluğa sahip. 98 santim falan ama dur bakayım. Şuradan ölçelim. Tam 99, 99,5 gibi, 100 gibi ama hani ufak çok milimetrik hesaplar gibi değil de kaba taslak hesaplar için bunu 1 metre olarak değerlendirebilirmişiz. Şu tarafı ne kadarmış? Ona da bakalım, o da aklımda bulunsun. 60 santim. 60'a 120'ymiş bizim masa demek. Bir şey olduğu zaman oradan ölçebiliriz. 60'a 120. 60'a 120. Videomuz uzuyor, farkındayım. Kesme, editleme özelliğimde olmadığı için genelde videolarım <laughs> sıkıcı geçebiliyor. En azından kendimizi deneyimlemiş olacağız. Bakalım 1 metre. Ha, onu buradan bu şekilde sarmış. Bunu da buradan lehim teline sarmışlar. Bunlar da muhtemelen sargı olarak hesaplamışlardır belki. Atıyorum 50 tane sararsam şu kadar metre gibi. Ama kalınlık anlamında şimdi lehim telinin kalınlığı. Lehim teli ciddi anlamda ince. <laughs> Bayağı ince. Benimkinin çapının neredeyse yarısı kadar diyebilirim. Yani iki tane bu telden alıp iş yapacağınıza bir tane şundan 2 metre alsanız yeterli olur gibi lehim miktarı açısından. Ama lehimleme performansı nasıldır? Onu bilmiyorum. Nihayetinde 5 metre gönderdiler mi göndermediler mi bizim için gerekli olan şey o. Onun tespitini yapacağız. Çok kalınlığına inceliğine girmiyorum. Göreceli kavramlar. En azından uzunluk 5 metre yazıyordu. 5 metre göndermişler. Bakalım yani. Böyle bir Haberle 2 3 4 Ucu ucuna milimetresine kadar 5 metre tam göndermişler. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Yanında da şey mi gönderdiniz yoksa? Bir şey de göndermişler. Bunlar nasıl olsa para etmiyor ya artık. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bunlar nasıl olsa çok para etmiyor diye artık. Yani satamıyorlardı muhtemelen. Tedaviden neymiş bu? Sony Glass ama ne Glass? Sony C5 Ultra'nın da şeyini <laughs> göndermiş oldular bana. Kırılmaz. Kırılmaz camını göndermişler ama cam zaten kırılmış. Yani şuradan bir esnemiş. Kırılmış camı kırık olarak göndermişler. <laughs> Yani sargı şekilde göndermişler. Şöyle <laughs> kırık camını göndermişler. Etrafını sarmak babında. Olsun. Yani adamlar düşünmüşler. O lehim telinde ne yaparım? Bir şey kullanalım. Şunlar da peçete gibi bir şeyler çıkaralım. Bunlar çöp. Çöpümüze atalım bunları. Bir şey yaramaz yok onları da belki şeyde kullanırız. Bunda ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Eski tüpleri attım mı ben acaba tüpleri? Tüpleri attım mı? Eski tüplerim vardı benim. Onlar da sanırım bitti diye attım. Aslında atmam lazım. Şunun içine sarabilirim. Ucundan da delik açabilirim. Bundan da bir şey elde ederim bence. Olabilir, neden olmasın. Şunu saralım. Gerçi lehim telinin de şeyi çıktı hep elime ya. Buradan geçer mi? Geçmez. Oo, buradan geçer mi? Geçmez. Buradan geçer mi? Geçer. Aslında hiç bununla uğraşmadım. Adam delik vermiş zaten ya. Çöpe atacağımız onun üstüne saralım. Bir de uğraşmaktansa adamlar sert bir cisimle koyup göndermişler işte. Niye? Neyin derdindeyse. Şunu koyalım. En basiti bu. Yarın öbür gün öbür şu bitince onun üstüne sardırırız, geçeriz. Bir daha da uğraşmayız zaten. Şunu şöyle bir kere attık mı? Şuradan.
Nihayetinde lehim teli işte. Umarım işe yarar. Videoda böylelikle uzun oldu biraz ama daha geliyor mu? Daha da geliyor. Ne kadar daha geliyorsun? Safları sıklaştıralım. Açarken bunu usulünce açınca işte bir şey olmaz. Şurada da koysun. Ay gidi vay. İçine sığdıramayacağız zaten, onda birkaç bir şey var. Tamam, bu videoda böyle bitti.